Dijital dünyada büyük bir kriz patlak verdi. Elon Musk'ın sahibi olduğu sosyal medya platformu X, tarihin en büyük siber saldırılarından biriyle sarsıldı. Kullanıcılar sabah saatlerinden itibaren hesaplarına erişemiyor, aniden oturumları kapanıyor ve mesaj kutuları kayboluyor. Bazı kullanıcılar şifrelerinin izinsiz değiştirildiğini bile iddia ediyor. Bu saldırının arkasında kim var? Kendilerini DarkStorm Team olarak tanıtan bir hacker grubu, saldırıyı üstlendiğini duyurdu. Grup, X'in güvenlik açıklarını ortaya çıkarmak için sisteme sızdıklarını iddia etti. Ancak Elon Musk cephesinden gelen açıklama çok daha çarpıcı. Musk, saldırının büyük çaplı ve organize bir güç tarafından gerçekleştirilmiş olabileceğini söyledi. Peki, bu sadece bir hacker grubunun işi mi, yoksa daha büyük bir siber savaşın başlangıcı mı? Bu gelişmeler piyasaları da vurdu. Tesla hisseleri yüzde on dört, Nasdaq endeksi ise yüzde dört değer kaybetti. Yatırımcılar, Musk'ın şirketlerine yönelik daha büyük bir saldırı ihtimalinden endişeli. Acaba bu saldırının Tesla ve SpaceX gibi diğer şirketlere de sıçrama ihtimali var mı? X'in kullanıcı verileri güvende mi? Piyasalardaki çalkantı devam edecek mi? Resmi açıklamaları ve gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Sizce bu saldırının arkasında kim var? Büyük bir hacker grubu mu, yoksa daha büyük bir güç mü? Yorumlara yazın ve gelişmeleri kaçırmamak için takipte kalın.